Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Tarık suresinin bir ila on yedinci ayetlerinin okunuşunu izah etmeye çalışacağım. Bismillah. Vessemâi derken sin harfinin keskin ve akıcı bir ses ile okunması. Ma'i derken de e, hemzenin vurgu ile okunarak vav harfine geçilmesi gerekiyor. Sesin bir perde aşağıda olması lazım. Vessemâi ve-tâ ve tâ ta harfi kalın, tok bir ses ile okunması gerekiyor ki e, genize gitmeden dışarıya doğru atılmalı. Ve târiq ve târiq. Harfin genize gitmesi, yani sesin burundan gelmesi anlamına gelir. Yani ve do ve do gibi sesler çıkarmadan ne gaf harfini ne de da harfini genize vermeden okumamız gerekiyor. Bu kelimeye lütfen dikkat edelim. Bugün kardeşlerimiz bu harfi çok fazla genize vererek okudular. Ve tariq ve ta ve tariq. Gargaraya de dikkat edelim. Ra harfi arada ince olarak telaffuz edilir. Okuyalım. Ve semâi ve tariq. Riq, riq. Evet, kaf harfi gargale sıfatıyla okunur. Kalın olarak telaffuz edilmesi gerekir. Ne da harfini ne de kaf harfini genize vermeden okumak gerekiyor. Ve tariq, riq. Evet, riq, riq gibi genize vermek hatalı. Lütfen burnunuzu kapatarak bu kelimeyi okur, okuyun. Ee, o zaman genize verip vermediğinizi e, sağlamasını yapmış olursunuz. Ve semâi ve târiq ve mâe derken mim harfinden sonra hemze mutlaka vurgu ile okunmalı ki ses e, farklı olarak, yani kelimelerin farklı kelimeler olduğu e, ortaya çıksın. Ve mâe ve mâe ve mâ edrake. Ed derken de dal harfi dil ucunda. Ed diye abartarak yapmayacağız. Ed, ed ve mâ ed ra, ra harfi kalın tefhim sıfatıyla okunmalı. Ve mâ edrake mel kemet da da. Evet, yine da harfini genize vermeden okuyacağız. Ve ma edrake met tariq. Tariq. Da, da, di, bu. Ağzımızı kapatmadan, dudaklarımızı birbirine yaklaştırmadan okumalıyız kalın harfleri. Mettariq, mettariq, riq. Kafın gargale sesi oldukça önemli. Bunu da genize vermeden okumamız gerekiyor. En necmu, nec, cim harfinde de gargale var. En necmu thâqib. En necmu thâqib. Thâqib. Gaf harfi yine genize verilmeden. Gıyb. Ba harfini de abartmadan gıyb, gıyb değil. En necmu thâqib. Gıyb. Evet, ba harfindeki gargaleyi e, hızlı bir şekilde, yani mahrecini sarsarak ba harfi olduğunu belli edecek kadar olması yeterli. İn kullu nefsin lemma aleyha hafiz. Lemma aleyha hafiz. Aleyha ha. İki H harfinin çıkışı farklı olmalı. Aleyha hafiz. Lemma aleyha hafiz. Evet. Z harfinin kalınlığı hafiz. Rıza harfinde rihvet sıfatı var. Yumuşak olarak bırakmamız gerekiyor. Yani fiz, fiz gibi değil. Lemma aleyha hafiz. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ İn ihfa yapacağız. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ. Evet, sin harfi akacak. Lam harflerini sarsmıyoruz. Buradaki cezimle gelen lam harfi de sarsmak demek sanki onda esre harekesi varmış gibi okumak anlamına geliyor. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ.
Mimme, bu kelimeye dikkat edelim. Mimma diye okumayalım. Mimme huliq, mimme huliq, mimme huliq. Evet, ma diye uzatmıyoruz. Soru ismi olan ma harfi cer ile min ile birleştiği zaman burada olduğu gibi elifi düşer. Mimme huliq, huliq. Evet, huliq derken gaf yine dışarıya doğru atılır. Genize verilmeden gaf harfi çok fazla genizden okunan bir harftir. Bu okuyuş yanlıştır. Mimme huliq, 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 huliq. Ha kalın, li ince, ga yine kalın ama fetha sesinde gaf ağız kapatılmadan A sesi varmış gibi dudaklar da birbirine yaklaştırılmadan okunması gerekir. Huliqa min ma'in dafiq. Da ince. Huliqa min ma'in dafiq. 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 Evet, gaf yine galgale sıfatıyla. Yahrucu yahrucu min beyni sulbi min beyni sulbi min beyni sulbi. Evet, sat kalın. Ve teraib ve teraib. Ra. Ağzımız tam kalın bir ses ile dolar. Ve teraib. İb. Evet, ib diye böyle kuvvetli bir galgale değil. İb, ib. Evet. Ve teraib. İnnehu. Evet, zamir mutlaka med ile okunur. Evvelindeki harfin harekesi olduğu için. İnnehu ala, a ince, ala lambda ince, ala ra kalın, rac cim galgale ile. İnnehu ala rac'ihi, ihi. İnnehu ala rac'ihi laqadir. İnnehu ala rac'ihi laqadir. İnnehu ala rac'ihi laqadir.
Evet, leqa derken de yine kaf harfini genize vermeden ı, ı gibi değil. Leqa, ağzımız bir miktar açık. A sesi oldukça anlaşılır. E, dil kökü yukarıda. Kadir. Çok telaffuz etmemiz gerekiyor arkadaşlar. A, I, O. A, I, O. Evet. Biraz çok fazla söylediğinizde gaf harfinin çıkış yeri anlaşılacaktır. Evet. Hu harfi uzun okunur. Evet. İnnehu sebebi evvelindeki harfin harekesinin bulunmasıdır. Harekesi bulunduğunda hu zamir uzun okunur. İnnehu ala rac'ihi lekadir. Lekadir. Leqa. Evet, ağzımız açık. Lütfen gaf harflerini genize vermeyelim. Dir derken de ra ince, dir, bir der gibi. Lekadir. Yevme tubles serair. Yev, vav ince, yumuşak. Yev diye kalın yapmıyoruz. Yevme tubles serair. Yevme, yevme, yev. Yevme tubles serair. Yevme tubles serair. Ra, birinci ra kalın, ikinci ra harfi ince. Evvelki harfin harekesi esre olduğu için. Yevme tubles serair. Fema lehu. Yine zamir evvelindeki harfin harekesi bulunduğu için uzun okunur. Buna dikkat edelim. Hu onun demek arkadaşlar. Evvelindeki harfin harekesi varsa bu zamiri belli etmek için mutlaka uzun okunur, okuruz. Sanki uzatan bir vav harfi var gibi. Fema lehu, fema lehu uzun. Min kuvvetin. Evet, buradaki vav harfi şedde ile kuvve, kuvve yani vav olarak okunacak. İkinci vav harfi ise tenvinin içinde yer alan e, cezimli nun harfinin vava idgamı eksik olduğu için min kuvvetin ve min kuvvetin ve kuvve kuvve. Evet, vav harfini kuvve diye genize vermiyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Min kuvvetin ve la nasir. Min kuvvetin ve la nasir. Ve la nasir. Ve la nasir. Evet. Min kuvvetin ve tin. Evet. Genize doğru veriyoruz. Nun harfini belli ediyoruz. Vava idgamı nakıstır. Tam girmez. Ancak buradaki vav'ı lütfen vav gibi okuyalım. Kuvve, kuvve diye genize vermiyoruz. Min kuvvetin ve la nasir. Bu kelimede çok zorlanıyor arkadaşlarımız. Lütfen dikkat edelim. Sat harfi kalın. I'dan i'ye giden bir sesle. Ve la nasir. Ra ince. Ve la nasir. Ve la nasir. Ve la nasir. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. Burada biraz galgale yaptıktan sonra ayn harfinin okunması zordur. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. ذَاتِ الرَّجْعِ. Rec. Tekrar. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. Rec. Rec. Evet, biraz telaffuzu zor. Eğer durmak istemezseniz la o vakıf işareti olduğu için, ancak geçerken de ayn harfini dikkatli okumak gerekiyor. Geçelim isterseniz. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ. Evet, böyle geçmemiz gerekiyor. Vakıf yaparsak da وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ şeklinde durmamız gerekiyor. Bir sonraki vakıf işareti de yine lam ve ayn harfi. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ. Es-sad. Es-sad. Galgaleden sonra aynı yapmak biraz zor. Hepsinde birden geçiş yapabiliriz. Ancak geçsek de aynı harfini doğru telaffuz etmemiz gerekir. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ إِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ. Evet, buranın da vakıf yapması zordur. Lütfen bunlara dikkat edelim. Tekrar okuyalım. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ إِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ.
Fes, sat kalın. Fes, lam ince. Fes, eğer vakıf yapacaksak geçebiliriz. İnnehu lekavlun faslun ve mâ huve bil hezl. Vakıf yaparken lamları ince okuyoruz. Ve mâ huve bil hezl. Ve mâ huve bil hezl. İnnehum yekidûne keyda. İnnehum yekidûne keyda. K, k, keyda. Kaf harfini güzel yapalım. Türkçedeki gibi değil. Biraz daha kaf harfinin hemen ön tarafından. Keyda ve ekidu keyda. İki ayeti vasıl yapabiliriz. İnnehum yekidûne keyden ve ekidu keyda. Tekrar okuyalım. İnnehum yekidûne keyden ve ekidu keyda. Femehhilil kâfirîne emhilhum ruveyda. Femehhilil kâfirîne emhilhum ruveyda. Buradaki H harflerine dikkat edelim. Boğazın en alt kısmından femehhi derken daha nefes veriyor gibi yorgun H denilir bu H harfine. Sebebi sanki yorulduğumuzda bir yaparız ya, o H sesi çıktığı için yorgun H diye tarif ediliyor. Son olarak bu ayeti tekrarlayıp tamamlayalım. فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ. Buradaki mim ve lam harfini harekeliymiş gibi okumuyoruz. Dikkat edelim. Emhilhum ruveyda. Sanki mimde esre, lamda esre, mim harfinde ikincide ötre hareke var gibi. Yani emhillehumu gibi okumayacağız. Emhilhum ruveyda. Emhilhum ruveyda. فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. Sadakallahu Rabbunel a'la. Evet, başka bir derste görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.